Yeni videodan herkese selamlar. Ben Ayşenur Saygılı. Bir takipçimizin isteği kan grupları nedir dedi ve bizler de sizler için genetik olarak açıklayalım. Kan grupları biliyorsunuz ki dünyada en çok bulunan A, B, A B ve sıfır olarak dört farklı alleli var. Okey. İşte M N S, X, başka çeşitleri de olarak yaklaşık yirmi tane değişkenler. Peki bu A, B ve A sıfır işte gibi yöntemler nasıl ortaya çıktı? İşte bunu genetik olarak anlatalım. Şimdi A, B sıfır olarak dokuzuncu kromozomun uzun kolunda yer alıyor. Orada işte sizin, orada sizin genetiğinizde bulunan A, B ve sıfır olabilecek bir genetik alleliniz var. Okey. Şimdi bunların hepsi sizin anne ve babanızdan, yani Mendeliyen kalıtımdan, anne babanızdan gelerek sizde oluşmuş bir allel yapısı. Yani eşlenik ve sizde oluşabilecek A, B, sıfır, A, B olarak dört farklı yöntemden bir tanesi. İşte bunlar sizin genetik olarak anlamlandığınızda hücrelerin yüzeylerinde, al yuvarlarınızda bazı proteinler var. Bunlardan bir tanesi işte kan grupları proteinleri ve biz bunu antijen diyoruz. Hani protein olarak bu vücuda zarar vermeyen faydalı antijen olarak düşünün. Çünkü dışarıdan antijen girerse zararlıydı ama vücut içerisinde faydalı olana da antijen diyoruz ama bu farklı bir antijen. Antijen e, al yuvarın yüzeyinde farklı anlamlarda bulunuyorsa kan gruplarınız değişebiliyor. A grubuysanız A antijene sahipsiniz. Aynı zamanda B antikorunuz da var. Antikor dediğimiz şey vücudumuzun savunma mekanizmasından sorumlu asker. Antikor. Hani belki Covid'de I G G, işte alerji videomuz vardı, I G A, heh, onlar gibi bir antikor. A antijeniniz ve B antikorunuz varsa siz A'sınız. B'ye geçelim. B antijeniniz ve A antikorunuz varsa siz B'siniz. Proteinin olduğu şey önemli. Peki A B'de ne var? İki tane A ve B'nin oluşmasından kaynaklı A B oluşuyor. Sıfırda da hiçbir protein yok. Şimdi sıfırda da A B antikoru var. A B'de de antikor yok. Karmaşayı bitirdiğimize göre, kromozomsal olarak söylediğimize göre şimdi R H faktörü nedir? R H faktörü Rhesus diye adlandırılan primatların kanından bakıyorlar ki orada bir D antikoru ortaya çıkıyor. Bu D antikoru onlardan yönelerek insanlarda da bulunuyor ve deniliyor ki bu D antikoru eğer o alyuvarların yüzeyinde varsa pozitif, yoksa negatif diyelim demişler. Bu yüzden de sizde eğer ki A antijeniniz var ve D antikorunuz da varsa eğer ne deniliyor? A R H pozitif. Ama A antijeniniz var, e, D antikorunuz yoksa A R H negatif. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Aynı zamanda hep derler ki e, sıfır genel verici, A B genel alıcı olarak söylenir. Bu doğru mu? Evet, çok zor durumlarda bu kullanılıyor ama bizim hani her zaman yaptığımız şeyler, işte doktorların da tercih ettiği şey, kişinin kendi kan gruplarına uyumlu Bir şekilde kan aktarımı yapılabilmesi. Ve bu yüzden de ailesi olarak baktığınızda annenizden babanızdan gelen bir kalıtımla sizin de kan grubunuz belirli oranda değişkenlik göstererek siz de ona sahipsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki eğer ki anne negatifse, çocuk hani e, pozitifse o zaman R H uyuşmazlığı olabiliyor. Bu yüzden de doktorlar da size doğum esnasında ve öncesinde belirli ilaçlarla bu kan uyuşmazlığını engelle-, engellemeye çalışıyorlar. Kan grubunu da öğrendiğimize göre bir sonraki videoda görüşmek üzere.